Anlatmayacağım artık bana Celil.
Ya neyi Bedar?
Günlerdir sakladığın neyse onu.
Ya Bedar neyi saklıyorum senden? Bugüne kadar senden bir şey sakladım mı?
Bir derdim var Celil. Hissediyorum bunu. Görmüyor musun? Günlerdir Azat'la fısır fısır konuşuyorsunuz. Böğrüm sıkışıyor. Bu dert Sıla'mla ilgili. Sen en son Sıla'mı verdiğinde de böyle olduydun. Günlerce ağzını bıçak açmadıydı. Yüreğine bir ağrı çöreklenip kaldıydı. Sakladığın neyse söylemezsen ölümü gör Celil.
Ya Bedar, böyle deli deli konuşma, ne olursun konuşma ya. Ben bugüne kadar senden hiçbir şey gizledim mi?
Yakında kötü şeyler olacak Celil. Nicedir ikimize de uyku yok. Ama bir şey bilip de benden saklıyorsan iki elim yakanda olacak. Bak söylemedi deme.
Narin? Ne yapıyorsun burada?
Seni bekledim.
E, hava soğuk, üşüyeceksin. Gel içeri geçelim.